Ettiniz mi bilmiyorum ama hiç bu zamana kadar Skibidi Tuvalet'teki kameramanlar bir şeyler işte upgrade almadılar. Buna inanmayacaksınız ama ben buna inanıyorum. Neden? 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 Çünkü bu videoyu izleyin, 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 izleyin. Bakın burada Speakerman hepsini öldürüyor ya. Tak yapıştırıyor. İşte buraya bakın. Buraya bakın. Burada bir insanlık var. Speakerman'de insanlık var. Evet. Speakerman'in boynu var. Speakerman'in boynu var. Evet, boynu var. Boynu. Boynu var. Fakat buraya bakarsak Speakerman'in boynu vardı. Burada kablo var. Yani bu upgrade almamış demek oluyor. Evet. Ve Titan Kameraman için bakarsak da Titan Kameraman için bakarsak da o da bu bölümde görünüyor. Şurada bilmediğimiz bir kameraman. Dafuk bu niye bilmediğimiz bir şey gösteriyor. Bir tane şurada da var. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Yeni bir şey buldum. Bakın. Kaçıncı bölüm, kaçıncı bölüm, kaçıncı bölüm? Kaçın? 23. bölümden beri TV-manler varmış. Baksanıza burada lens var. Ve kaçıncı bölüm? What the dude? Çünkü buraya bakarsak burada kolu yok. Kolu yok ki. Ama kameraman geldiği bölüme bakarsak kolu yoktu. Ama burada bir bakarsak kolu var. Ve diğer evinde de çekiç olduğu için ve Titan TV Man'a bakarsak, Titan TV Man'a bakarsak, Titan TV Man'a bakarsak, Titan TV Man'a bakarsak ne değişikliği var? Bakın, burada çok ışığı var. Hani enerji çekirdeğinde çok ışık var. Enerji çekirdeğinde çok ışık var. Enerji çekirdeğinde çok ışık. Enerji çekirdeğinde çok ışık var. Ama yani bölüme bakarsak hiç ışık yok. Hiç hiç ışık yok. Hiç. Hiç hiç ışık yok. Ve anlıyoruz ki Skibidi Tuvalet evreninde hiç kimse upgrade almadı. De, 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 de.